Hı hı.
Ee, onun haricinde bir de ekstra aparat şey filtre kahve özelliği var.
Filtre kahve.
Aynen öyle.
Tamam. Ben anlatayım tekrardan. Şu filtre kahve ondan ayrı bir aparat.
Aynen işte o tane peçetesi var.
Sadece şuraya evet e, filtre kahveyi koyuyoruz.
Peç Hı hı, aynen.
Aşağıya damlama yapıyor, değil mi? Damlıyor.
Aynen öyle.
Aşağı demleniyor bu şekilde.
Hı hı.
Şurada közde Türk kahvesi var. Sütlü içecek hazırlama. Ne var başka? Latte Türk, cappuccino Türk, süt ısıtma ve süt köpürtme var.
Cappuccino, ısıtma, süt köpürtme.
Şu aparat da aynı şekilde <clears throat> e, köpürtme aparatı.
Süt köpürtmek için.
Hı hı. E, cezvesi beş fincan kapasiteli.
beş fincan kapasiteli ama dört fincan daha bol köpüklü oluyor.
Tamam. dört fincan daha mı köpüklü oluyor?
Daha köpük yani, yani en azından taşma riskini ön, hani önüne geçer diye.
Ha. Bir de şey soracağım ben size. Hatır Plus modda e, sütün bazen dip tuttuğunu söylüyorlar.
Hatta plazma şimdi iki in bir var, bir de beş in bir var.
beşin birde dip tutuyor diyorlar genelde sütün.
Ee, yani normalde tutmaz. Hani tutsa bile çok ince bir tabaka tutar. Orada fırçası var zaten. Fırçasıyla aynen hemen gidiyor.
Fırçayla gidiyor diyorsunuz yani.
Onlarda zaten şey e, bulaşık teli vesaire kullanmıyorsunuz.
Tamam. Hı hı.
O şekilde şey olur.
Tamamdır. Bir de diğer iki rengini de çekeyim.
Tabii ki.
Bunun fiyatı şu an bin üç yüz lira.
Hoş geldiniz.
Evet, köpürtüyor diye birazcık.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Şunlara da bakalım mı?
Bu, bu yirmi beş parça. on iki, on iki bir de bu var.
Ee, ne kadar?
yirmi beş yüz şu an.
Evet, bunlar da tencereler, kızlar.
Efendim? Ay, aynen. Onlar da aynı fiyatlı.
Şu bakalım.
Aynen. Bir model, bir modelimiz daha da var orada. Yani en çok tercih edilen bir bu, bir de o.
Şu beyazı herhalde.
Aynen bu beyaz.
Tamam, antrasit rengi varmış, kalmamış ama antrasit rengi de var yani bunun.
O bitmiş evet. Bir de krem bej rengi. Hop, şöyle çekeyim.
Bir de bej rengi var. Tamam. Evet, barista bu şekilde. Hatır barista.